MHP Etimesgut'a Enver Demirel'i, Gölbaşı'na da Ramazan Şimşek'i yeniden aday gösterdi. 3 adayını açıklayan CHP ise Behzat Ç. Karakteriyle tanınan tiyatro sanatçısı Erdal Beşikçioğlu'nu Etimesgut'a aday gösterdi. Başkan Enver Demirel, rakibi Beşikçioğlu için “İyi bir sanatçı olmak, iyi bir belediye başkanı olmayı gerektirir mi? Bunu bilmiyorum” değerlendirmesinde bulundu.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Yani netice itibariyle Erdal Bey sanatçı kardeşimiz. Tabii öyle bir şey Cumhuriyet Halk Partisi uygun görmüş ve Etimesgut örgütünden çıkan aday adaylarının dışında böyle bir kararla Etimesgut'a aday yapmışlar. Kendilerine hayırlı olsun deriz. Tabii iyi bir sanatçı olmak, iyi bir belediye başkanı olmayı gerektirir mi? Bunu bilmiyorum. Beldenin başkanı, belediye başkanı seçilecektir. Beldenin başkanı seçilirken adı üzerinde beldeden birinin olması gerekir. Bu yönüyle Etimesgutlu hemşerilerimin tercih teveccühü ve biz inanıyor, güveniyoruz. Kendisine ve camiaya hayırlı olsun diyorum.